Gazi Osman Paşa'da bir sürücü trafikte tartıştığı iki kişinin sopalı saldırısına uğradı. Ancak sürücü iki saldırganı da biber gazıyla püskürtmeyi başardı. İşte o biber gazlı müdahale anları.
Vahşet, başka bir şey değil.
Gazi Osman Paşa'da tartıştığı kişiler sopalarla saldırdı. Kendisini biber gazıyla savundu.
Yanında kadın var mı, çocuk var mı, eşilim diye bakmıyorlar. Yani direkt dalıyorlar arabaya.
Taraflar arasındaki o gerilim caddede trafiğin yoğun olduğu bir noktada başlamıştı. O araç trafik ışıklarına kadar geldi ve buradan yukarıya çıkacaktı. İşte tam o esnada motosiklet yanında durdu ve motosikletten inen iki kişiyle aralarında bir tartışma başladı.
Saniyeler sonra sopayla sürücüye saldırdılar.
O sürücü can havliyle biber gazını çıkardı ve kendisine saldıran iki kişiye peş peşe sıkmaya başladı. Araçtan indiğinde üstü başı yırtıktı. Kendisini savunurken de ağır darbeler aldı ve cadde ortasında kovalamaca yaşandı.
Zor da olsa sopalı saldırganları etkisiz hale getirdi. Peki biber gazı kullanmak yasal mı?
Ülkemizde biber gazı kullanımı kati surette yasaklanmış bir ürün değildir. Ancak biber gazının kullanımı orantılı olmalıdır. Saldırı amacıyla değil, sadece savunma amacıyla biber gazının kullanılması önemlidir.
Yani o an seni hedef seçiyor ve sana geliyor. O yüzden bence biber gazı kullanılmalı.
Sıkılan kişi yaralanır yahut ölümüne sebebiyet verirse Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerine göre biber gazını kendisine sıkan kişinin yargılanması mümkün olabilir.